Evet değerli izleyenlerimiz, bugün Günebakış ekibi olarak Sivrice'deyiz. Doğamızı sevelim, çevremizi koruyalım sloganıyla hareket ettik ve ekip olarak Sivrice'ye geldik. Herkesi bu duyarlılığa davet ediyoruz. Evet, Elazığ'ın en güzel ilçelerinden biri olan Sivrice'desiniz ve çok önemli bir etkinliğe davet edildiniz. Neler söylemek istersiniz?
Merhabalar öncelikle. Bugün bu etkinlikte olduğum için aşırı mutluyum ama buraları bu şekilde gördüğüm için çok üzgün durumdayım. Memleketimin Elazığ'ın bu şekilde olması gerçekten içler acısı. Yani Sivrice beldesinin bu şekilde olması gerçekten çok içler acısı. Turizme kazandırmamız gereken bir yer olması gerekirken şu an gördüğünüz şekilde her taraf çöp dolu. Herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok üzgünüm açıkçası. Günebakış Gazetesi'ne de bu duyarlılığından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Minnettarız sizlere. Teşekkürler efendim.
Evet, bu kez de yanımızda bu güzel organizasyonun mimarı, değerli imtiyaz sahibimiz Arzu Doğan var. Arzu Hanım, neler söylemek istersiniz?
Çok şeyler söylemek isterim ama maalesef ki çok şeyler burada anlatamayız. Kısa ve öz geçeceğim. Öncelikle benimle birlikte olan Günebakış Gazetesi'ne, ailesine hepsine teşekkür ederim. Beni bugün de yalnız bırakmadıkları için. Elazığ'ın en güzel yeri, turizme kazandırmak istediğimiz Sivrice Gölü'nün kenarındayız. Şu an sizler de gördüğünüz gibi gerçekten içler acısı. Yani temiz bulmak istiyorsak temiz bırakmamız gerekiyor ama maalesef hiç her yer çöp. Tamam, bunun önlemi alınabilir. Girişler ücretli olabilir. Çöp konteynerler bırakılabilir. Tuvaletler, lavabolar yapılabilir. Çünkü halkımız sıcaktan bunalıyor. Herkes gidemez yani özel yerlere. O yüzden bence herkesi buradan duyarlılığa çağırıyorum, davet ediyorum. Lütfen temiz bırakalım, temiz kullanalım, temiz Elazığ, temiz gölümüz olsun.
Öncelikle Elazığ'ın en güzel ilçelerinden biri olan Sivrice'de böyle bir görüntüyle karşılaşmamız gerçekten çok kötü. Ee, başta yerel halkımız olmak üzere dışarıdan gelen tüm vatandaşlarımızı daha duyarlı bir şekilde hareket etmeye davet ediyorum.
Değerli ekip arkadaşımız Berfin Avşar var. Berfin, neler söylemek istersin?
Gerçekten söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Halimden de anlaşılıyor. Yani gülüyorum falan ama çok çok feci bir halde şu an. Arkadaşlarla geldik, elimizden geldikçe temizlemeye çalışıyoruz. Umarım insanlar daha bilinçli olur. Gerçekten çok kötü.